Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir kuş videosuyla daha birlikteyiz. Videolarımıza son gaz devam ediyoruz ve bugün arkadaşlar kümesimize yeni katılan bir türü tanıtacağım sizlere. Çok seveceğiniz bir tür. Gerçekten doğa harikaları diyorum ben onlara. Benim en sevdiğim renklerden olan renklere sahip olan kuşlardan. Evet, fıstık suyumuz da gayet iyi arkadaşlar. Çıkarayım mı kızım seni biraz? He? Çıkarayım mı? Çıkmak ister misin? He? Gel istersen gel. Gel. Böyle kaşınmayı seviyor da öyle her dediğimi daha şey yapmıyor. Herhalde sıkılmadı. Daha yeni çıkarttım çünkü arkadaşlar. Sabah çıkartmıştım. Ama kuşlar genelde çıkmak istedikleri zaman yani fırsat buldukça çıkarlar. <laughs> Acayip uysal arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bu türü ben daha önce besledim. Tecrübe ettiğim bir tür. Lakin yumurta alıp yavru alamadığım bir tür arkadaşlar. Bunun da belli sebepleri vardı. Şimdi onları da söyleyeceğim. Neyse, sözü daha fazla uzatmadan sizlere yeni türümü göstereyim. Arkadaşlar Goldian Finch'lerle tanışın. Goldian İspinozu diğer ismiyle Gökkuşağı İspinozu'dur arkadaşlar. Gökkuşağı İspinozu benim en sevdiğim ispinoz türüdür ve en sevdiğim kuşlardan da biridir. Gördüğünüz gibi kendisi gerçek bir tabiat harikasıdır. Üzerinde tam 7 tane rengi vardır. Arkadaşlar bu güzel kuşlar Avustralya menşeli kuşlar. Yani görüyorsunuz üzeri adeta renk cümbüşü gibidir. Üzerinde orijinal türü, yani doğada bulunan türünün arkadaşlar 7 adet renk vardır. Kırmızı, siyah, mavi, yeşil, mor, sarı ve beyaz. Beyaz da kuyruğunun altıdır arkadaşlar. Bu gördüğünüz doğada bulunan hali, arkada gördüğünüz arkadaşlar bir mutasyon. Arkadaki siyah gözlü Amerikan diyorlar. Amerikan mı diyorlar? Öyle bir şey diyorlar buna. Aynı Forbes'lardaki, tam bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü mutasyon beslemek bana nasip olmadı. Ben daha çok klasiğini ve siyah yüzlüsünü besledim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz de bir mutasyon. Turuncu kafalı mutasyondur arkadaşlar. O en kızgın erkeğim şu anda. Onu söyleyeceğim. Yani aslında pek aklımdaydı zaten de. Uygun bulamıyorduk arkadaşlar. Çünkü her şeye zam geldiği gibi geçen sene, birkaç sene önce yani 300 liraya 200 liraya aldığımız Goldian Finch olmuş 600-700 lira arkadaşlar. Biz uygun bulunca sağ olsun hobiyi bırakan bir kardeşimizden aldık. Fakat bunun da arkadaşlar bir bedeli vardı. Neydi bedeli? Burada bir erkek, bir dişi 4 erkek var arkadaşlar. İsmail'le aldık. Sonra İsmail'in zamanı yetmedi. Yani şey yapmaya, bakmaya. Biraz sıkı çalışıyor bu aralar. O yüzden arkadaşlar Onur abi dedi sana vereyim, sen şey yap, besle. Sıkıntı değil dedim. Tamam ver. Benim için sorun yok. Ama bizim acilen 2 tane dişiye ihtiyacımız var arkadaşlar en azından.
Onları da bir yerlerden temin edeceğiz. Şimdi biraz size bu ispinozlardan bahsedeyim. Arkadaşlar benim dediğim gibi en sevdiğim ispinoz bu. Bundan sonra ikinci sevdiğim ispinoz da papağan ispinozudur. Hatırlarsanız bir ara fuardan bir tane küçük papağan ispinozu almıştım. Bicirik diye. Hatırlayan bilen bilir. O nasıldı? O da vücut tamamen yeşil. Bunların yarısı kadar boyu vardı. Vücut tamamen yeşil arkadaşlar. Kafası maviydi. Kuyruğu da kırmızıydı arkadaşlar. Benim aldığım 3 renkli tricolor olanıydı. Normalde papağan ispinozlarının kendisi yeşil oluyor. Kafası ya kırmızı oluyor, kafasıyla kuyruğu kırmızı oluyor ya da kafasıyla kuyruğu mavi oluyor. Bendeki tricolor'dı. Ona bir türlü eş bulamamıştık. Goldianlar daha yaygın arkadaşlar onlardan. Daha yaygın kuşlar. Daha güzel, daha alımlı kuşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten bir sanat eseri gibi adeta kuş. Ben bu kuşu ilk nerede gördüm derseniz arkadaşlar onu da anlatayım size. O anekdotumu da anlatayım. Ben bunu ta 7 yaşındayken Batman filminde gördüm bu kuşu arkadaşlar. Bilen bilir bu ayrıntıyı. Hani kedi kadının penguenin yanına gidip böyle kafesten yakalayıp yediği bir kuş vardı ya. Yiyordu sonra ağzından geri çıkartıyordu. <laughs> O kuş işte Goldian ispinozuydu. İstiyorsanız YouTube'dan bakın o sahneye yani. Daha önce ben oradan görmüştüm. Aa ne kadar güzel kafes kuşu demiştim çocuk aklımda o zaman. Öyle. Tabii o zamanlar kanarya falan besliyorduk. Yani böyle daha çok kanarya yaygındı. Kanarya zannetmiştim hatta. Bu renk bir kanarya var mı falan filan olmuştum. Evet. Şimdi biraz Goldian Finch'lerin beslenmesinden bahsedelim. Beslenmesi kolay arkadaşlar. Muhabbet karışımı yiyor. Karışık ispinoz. İçine birazcık kanarya yemi katarsanız iyi olur. Az bir şey çedene vesaire. Çeşnisi zenginlenir. Mama olarak da arkadaşlar bir ayrıntısı var. Bu kuşlara arkadaşlar tavsiyem, yani verecekseniz böcekli mamalar ve meyveli mamalar verin arkadaşlar. Mesela Versele Lega'nın Frutti Pati ya da Instinct var herhalde, öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. O versiyonundan vermek daha doğru. Ben normal yumurta maması verdim şimdilik. Yediler. Bir sıkıntı olmaz. O da bir proteindir. Ama kuşun bu güzelliği koruyabilmesi için sağlam bir besine, sağlam bir proteine ihtiyacı var. Dişimizi sorarsanız arkadaşlar bakın şu dişimiz bizim biraz kararmış. O daha yeni yeni renklenmiş. Gelelim o mevzuya, üreme mevzusuna. Arkadaşlar anlaşan bir takımı ayırıyorsunuz. Tamam mı? Yavru almak, yumurta almak pek problem değil. Öyle diyeyim. Üremede sıkıntı yaratmıyorlar. Çok tatlı bir çiftleşme dansı vardır. Zıp zıp zıplar tünekte ve bir kur dansı yapar. Bayılırsınız o kur dansını. Keşke yapsalar da göstersem size. Ama şu anda yapmazlar diye düşünüyorum. İsmail'deyken yapmışlar. Özellikle şu turuncu işte kızgın olan erkek çok yapıyormuş arkadaşlar. Bakın belki ikisine, sizce hangisine eş yapalım onu düşünün. Dişimiz şu, erkeklerimiz bu. Aslında akıllıca olan mutasyonu üretime sokmak olur. Ama arkadaşlar ben yani biraz şunlardan falan koymak istiyorum. Mutasyonu sadece mutasyon gibi, bunun rengi gibi mesela lutino olabilir. Bir kuşla üretime sokmak istiyorum. O şekilde üretmek istiyorum. Her neyse arkadaşlar.
Koyuyorsunuz. Yuvalıkları asma benim tercihim. Bir de kare yuvalıkları var. Ben arkadaşlar diğer kuşlarımdan yığınla yumurta aldım. Daha önce beslediğimden. Kaç yılında beslemiştim bu kuşları hatırlamıyorum. Yıllar yıllar geçti arkadaşlar. Böyle 2012 falandı sanırım. O civar bir yıllardı. O zamanlarda vardı arkadaşlar. <coughs> Pardon. O zamanlar vardı arkadaşlar. Yanında kesik boyun, kesik boyun diyorum pardon, çimen ispinozlarım vardı bir de. Çimen ispinozlarıyla birlikte besliyordum arkadaşlar. O zamanlar ben inat ettim. Daha doğrusu keşke yetmeseydim, bir Bengal ispinozu koymadım yanlarına. Bunları üretirken arkadaşlar Bengal ispinozu bunların yavrularına bakıcılık yapsın diye şart tutuluyor. Hint bülbülü dediğimiz zebra finçler de bunların yavrularına bakabiliyor. Ama bunun bir bedeli var. Bedeli ne biliyor musunuz? Hayvanı eğer arkadaşlar şeylerle büyütürseniz, diğer ispinoz türleriyle büyütürseniz o türün yavrularının da bakıcı olma ihtimali çok düşük oluyor. Yani yavrularına bakmıyorlar. Bunların safkan anne babadan, tamam mı? Anne bakıcı anne babadan çıkan yavruları genelde bakıcı oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla da tamam mı? Yani ben o yüzden Bengal koymadım ama bu kez koyabilirim. En ucuz ispinozlardan biridir zebradan sonra arkadaşlar. Her yerde de bulunur. Bir çift Bengal belki koyarız. Çünkü bunların yavrularına bakalım bakacaklar mı göreceğiz. İnşallah bakarlar. Onun dışında arkadaşlar söylenecek pek söz yok. Basit, çok zor bir tür değil. Soğuğu sevmiyor, sıcak ortam seviyor. Burada kaloriferleri yakarak bir denge sağlayacağım hafiften. Zannetmiyorum bir sorun olacağını. O kadar soğuk da değildir. Yani üretimhanemiz şey değildir. Gerçekten üretimhane bayağı bir renklerdi. Rainbow'lar, Rosellalar, Goldian Finch'ler. Yani renge doyuyoruz şu anda. Dediğim gibi çok sevdiğim bir türdü. Nasip etti. İnşallah uygun fiyata yine dişilerini de bulursam benim için çok iyi olacak. Siz nasıl buldunuz? Renklerini falan yazın. Dişi erkek nasıl ayırt ediliyor onu söyleyeyim. Arkadaşlar dişiyi görüyorsunuz. Bayağı mat. Tüyleri falan bayağı mat. Erkeklere bakın bir de. Nasıl? Bayağı parlaklar arkadaşlar. Aradaki farkı zamanla anlarsınız. Ben artık anlıyorum pıt diye ama dediğim gibi farklı mutasyonları var. Mavisi falan var. Onlardan almak istiyorum açıkçası. Lutinosu var yine dediğim gibi. Siyah kafalı olanları var. Beyaz göğüs olan var. Mesela bakın şu bir beyaz göğüs arkadaki. Genelde beyaz göğüsleri Leyla şeydir, mordur arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar takım olarak beslemeniz gerekiyor. Kesinlikle bir finci tek başına bakmayın derim. Finçler her zaman sosyal hayvanlardır. Grup olarak yaşarlar. Hatta salmada koloni üretimi yaparsanız bu kuşlar için daha iyi olur. Ha gelelim yavrularına. Yavruları gerçekten çok tatlı oluyor arkadaşlar. Ağızlarında sanki nazar boncuğu var gibi doğuyorlar. Çok değişik yavruları var bu kuşların. Görseniz yani ne demek istediğimi nasip olunca anlarsınız ne demek istediğimi.
Bu kuşun en büyük sıkıntısı şu. Yavrular böyle güzel renklerle doğmuyorlar arkadaşlar. Yavru çıkınca rengi inanın serçe kuşu gibi. Hiç bu türe benzetemezsiniz. Bu görkemli türün yavrusu olduğunu kestirmek zor. 5. ay tüyünden itibaren 5 olması lazım. Tam hatırlayamıyor olabilirim arkadaşlar. 5. ayda mı tamamlıyordu? O civarlarda falan tamamlıyordu diye biliyorum böyle. 3. ayda herhalde renklenme başlıyor da 5. ayda tamamlamaya başlıyor herhalde. Çok sancılı bir geçiş dönemi var arkadaşlar. Yani herhalde bu güzellikleri oluşturabilmek için bayağı bir enerji gerekiyor hayvana. O zaman işte arkadaşlar ölümler falan oluyor. Söyleyeyim size. Çok iyi bakmazsanız bu hayvana dolayısıyla kaybetme riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Çok iyi bir diyetle iyi bir şekilde bakım yapılması gerekiyor. En büyük sorun yavruların mat renklerden çıkıp bu güzel renklere kavuşacağı zaman işte oluyor. Tamam mı? Ona da dikkat ettiyseniz bu kuşun ne sesi vardır, ne soluğu vardır, ne rahatsız edici bir şey var. Baktıkça içiniz açılır. Baktıkça Yaradan'ın güzelliğini görürsünüz. Yani Goldianlar için söyleyeceğimiz bu kadar. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan biraz diğer kuşları da göstereyim size. Onları da merak etmişsinizdir. Arkadaşlar öncelikle... Lan üstüme ne geliyorsun? <laughs> Japonesleri buraya aldım. Yumurtaları kaybettik. İşte arkadaşlar böyle özel ırk kuşları üretmek kolay olsaydı fiyatları bu kadar pahalı olmazdı. Sıkıntı, hepsini kırdı dişi. Sinir oldum. Ben de aldım. Salmaya attım. Burada iyice takılsın, kendine gelsin. Dişi dediğim gibi tek çiçek, erkek çift çiçek. Onun dışında şu kuşumuz arkada bir dön çok kötü tüy patlattı. Bakın öbür tarafında bayağı bir kanlar vardı. Bayağı sıkıntılı geçiyor tüy zamanları. Rosellalarla hiçbir sorun yaşamadan Rosella'ya çaktı bile yani. Düşünün, Rosella ona bir şey bile demedi. Yani Rosellalarla hiçbir sorun olmadan işte Rosellalar da burada tüye girdiler. Güzel güzel yetişkin tüylerine kavuşacaklar. Daha iyi bakımla bu Rosellaları da üretime sokacağız inşallah. Forpuslar felaket bir inattalar. Benle çok inatlaşıyorlar. Bakalım göreceğiz arkadaşlar hangimizin inadı yenecek. İcraat yok henüz. Bunlar bir gösterdi kaçırdı. Böyle bir baktım dişi bir gün yuvalıkta yuva kızdırıyor. Kıçı da şişmeye başlamıştı. Sonra baktım geri eskiye döndüler. Ya biz vazgeçtik falan dediler. Buradaki yumurtaları kaybettik. Tekrar yumurtlamaya hazırlanıyor. Bakalım ne olacak. Burada maalesef iki erkek var. Hala dişi bulamadık. Takas yapacak. İki albino erkeğimiz var. Bu kuşumuzu düzelttim. Köşede durduğuna bakmayın. Bakın tüyleri falan geri geldi.
Bunlar çok gençler işte, o yüzden icraata girmiyorlar. Bekleyeceğiz, yapacak hiçbir şey yok. Yine inat. Arkadaşlar kırmızı gözler gerçekten inat. Yani kırmızı gözlerin değerli olmasının nedeni her zaman söylediğim gibi bu. Kırmızı gözlü forpuslar zor üretime giriyor. Bizde bir tane kaynak var. Onun da mübarek nasıl bir şeyse, aha şuradalar, üretimden çıkartamıyoruz ama bu da verimli bir şey değil. Bunlar da köşede böyle bir takılıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Alttakine mi meydan okuyorlar nedir? Bunlar da genç arkadaşlar. Sıkıntı. Bunlar da genç. Bunlarla birbirlerine meydan okuyorlar işte. Bunlar yumurtladı. Şöyle bir bakayım. Evet, bu yatıyor. Artık bunları ilandan çektim o yüzden yumurtladığı için. Burada bir dakika arkadaşlar. Değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Cennetimiz yumurtlamak üzere. Bakın kıçı şişti. Bekliyoruz. Yuva malzemesi vermedim. Sadece şey verdim. Ne denir? Kum verdim. Ama yumurtluyorlar arkadaşlar. Buradaki olayımız, bu kuşumuz yumurtlamak üzere. Bunun da kıçı şişik. Ama sıkıntı şu: albino erkek mi dişi mi belli değil. Burada olaylar nüksetti. Arkadaşlar bu kuş dişi. Öbürü de dişi olabilir. İki dişi olabilir arkadaşlar. Burada iki tane dişi olabilir. Bilmiyorum. Bir alt kattaki sevdalarımız yumurtaya yatıyor. Onlarınki iyi. Bir sıkıntı yok. Bunlar yumurtada. Rahatsız etmeyeyim. Kiraz yumurtladı, yumurtlayacak gibi. Bakalım inşallah yuva kızdırıyor hala. Sabırla bekleyeceğiz. Bunlar da böyle salmayı gösterdik. Biraz da fıstık suyumuza bakalım. Evet, fıstık suyumuz da çok tatlı arkadaşlar. Her zamanki gibi çok uysal, çok cana yakın. Gel kızım. Gelmeyeceğim mi? Bazen geliyor, bazen gelmek istemiyor arkadaşlar. Gel. Aşkım. Hafif laf gevelemeye başladı arkadaşlar. Kafasını böyle tutuyorum, saatlerce yoğuruyorum arkadaşlar. Hiç bana mısın demiyor. <laughs> Çok tatlı bir kuşsun ya. Çok tatlısın sen ya. Gel. Gel biraz uç istersen. Ha? Uçmak istemiyor musun? Yeni çıktığı için belki canı istemiyor olabilir arkadaşlar. Evet. Oha oha, yavaş fıstık su, fazla acıtma. <laughs> Acıtmadan şey yap diyor, kaşı diyor. Kaşı beni sinirlendirme diyor. Tamam. Tamam bebeğim. Aşkitom. Sen istersin de kaşımaz mı? Dediğim gibi arkadaşlar, Monk papağanları gerçekten güzel kuşlar. Hepinize tavsiye ederim. Yalnız bazen de böyle manyaklaşabiliyorlar. O yüzden dikkatli de olmak gerekiyor.
Ya bütün papağanlar arkadaşlar olgunluğa doğru bir kızışma gibi bir şey yaşar, tamam mı? Bu aşamada ısırmalar olabilir. Siz korkar çekinirseniz kuş daha çok ısırır arkadaşlar. O yüzden hiç çekinmeden böyle seveceksiniz. Böyle kafasını mafasını mıncıklayacaksınız. Değil mi? He, fıstık su. Fıstık su da böyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, kümesimize hayırlı olsun arkadaşlar. Finçlerimiz bu şekilde. Sormak istediklerinizi videonun altına yorum olarak sorabilirsiniz. Bir maşallah alırız. Nazara gelebilecek bir kuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir hayvan. Maşallah oyuncak gibi adeta. Dolayısıyla da arkadaşlar bir maşallah, bir yorum atarsanız, bir like atarsanız çok sevinirim. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videolarımız son gaz devam edecek. Köpek videoları, balık videoları, kuş videoları, amfibi videoları, sürüngen videoları, ne ararsanız bizde. <laughs> Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.